Değerli arkadaşlar, bugün e, kıyamet gününden kısaca bahsedeceğiz inşallah. İnsan ölünce ameli mühürlenir. Kıyamet günü de nasıl öldüyse o insan öyle diriltilir. Son nefesini hayırlı bitirene ne mutlu. Ebu Bekir radıyallahu anh der ki, büyük nimetler üç tanedir. Bir, hayat nimeti. İki, ölüm nimeti ve üç, kıyamet nimeti. Bunları kısaca açıklayalım. Hayat nimeti, ömrün Allah'a kullukla geçmesidir. Ölüm nimeti, ruhun kelime-i şehadetle teslim edilmesidir. Ve kıyamet nimeti, müjde almaktır. Kabirlerden çıkıldığı zaman cennet müjdesi almaktır. Ey kardeşlerim! Hepimizi tehlike bekliyor. Oranın bir günü elli bin yıl kadardır dünyanın günüyle. O gün korku, ürperme, heyecan ve ümit günüdür. O gün kıyamet günüdür. O gün hasret ve nedamet günüdür. O gün büyük bir gündür. O gün insanların, alemlerin Rabbi huzurunda divan duracağı bir gündür. O gün muhasebe günüdür. Hesap verme günüdür. Ya Rabbi, o gün bütün gönüllerden inananlara yüz aklığı nasip eyle. Amin.